Oo. Vay avukat bey.
Nasıl?
Var ya stajdaki kızlar bayılacak sana.
<laughs> Eyvallah.
Hadi bakalım işiniz rast gitsin.
Sağ ol anne.
Sağ ol.
Ya Yiğit, ne diyeceğim sana? Sen bugün babamla mı olsan? Ya benim o Sadullah falan hiç gözüm tutmadı abi.
Ya neden oğlum? Bak taşı toprağı altın şeridi kuyumculuk biçilmiş kaftan.
Biçilmiş kaftan, bize mi biçilmiş kaftan? Kuyumculuk. Bak sana söylüyorum, bu Sadullah sadece mal satmak için böyle babamı kuyumculuk falan ikna etmeye çalışıyor. Sen başka bir dükkan bak abi, tamam mı? Böyle başka emlakçıdan falan.
Tamam tamam bakarız. Önce şu muhitin havasını koklayayım.
Biraz da yeni modeller üretiyoruz.
Bu dükkan için ne kadar gerekir?
Kaç kilo altınla açacaksın?
Bilmiyorum.
5 kilo altınla açacaksan 500 milyarı gözden çıkaracaksın. 10 kiloyla açarsan da 2 katı. İşe büyük gireceksin ki...
Ya bizim o kadar paramız yok.
Eviniz var. Satar sermaye eklersiniz.
Evet, ev Zeliha'nın üstüne hayatta sattırmaz.
Bak Hasan, İstanbul'da küçük iş yapılmaz. Gireceksen büyük iş gireceksin. Borç yiğidin kamçısıdır. Bulacağım bir yerlerde.
Fazıl tam fakülteden arkadaşım benim. O hoca oldu. Ben de burayı açtım sonra. Seni çok övdü bana.
Sağ olsun.
Buyur geç otur bakalım.
Gideceğiniz yere kadar bırakayım isterseniz.
Kamyonla çapkınlığa çıkılır mı ulan? Karpuz muyum ben?
Vallahi dört teker iki ayaktan iyidir her zaman.
Ah ya canım. Ayakkabılarım bu arabadan fazla eder. Ha bu külüstür. Yolda kalır, biz yine parkadan itmek zorunda kalırız. <laughs> Haydi anam gazla.
İki ayak dört tekerden iyidir. Tamam.
Allah kahretsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.